Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte oyunlar oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu kuzenim Erva. Şimdi başlıyorum. O yapamadım.
Yine içinden çıktı. Tamam, kollarını içinden çıkar. At arkaya. At arkaya. Evet, bak oldu. Dönün arkanızı. Evet, sırt çantaları. Kimin çantaları onlar?
Annelerimizin.
Evet.
Arkadaşlar okula giderken çantalarınız yoksa bunu deneyin.
Anneleriniz hemen size verir çantaları. Hadi çıkar çantayı.
Şimdi başka bir oyun oynuyoruz.
Ne oynayacaksınız? İleri gidin, ben size halka fırlatayım. Git. Bakayım kime geçireceğim. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir, Hiç kimseye girmedi. Arkadaşlar şimdi ben size çemberle nasıl oynanır gösteriyorum. Ben bir tane çözüm buldum. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu da içinden geçiriyorsunuz.
Aferin. Belinde de yap.
Ay kaydı. Şimdi bakın.
Hadi devam. Aferin. Ayağında daha çok çevirdin. Hadi senden sonra sıra Erva'da.
Boynunda da çevir.
<laughs> Erva'ya ver.
Anne dur.
Ben kolumda çevirebiliyorum sadece.
Belinde yapamıyor musun? Dene. Deneye deneye yaparsın. Kadriye de ilk aldığında bilmiyordu. Sonradan alıştı. Kadriye gibi belinde çevir.
Bak şöyle yap. Kendini dön. Kendin, kendini böyle dön sonra çevir.
Öyle de yapabilirsin. Bak. Kadriye ver. Sen de dön bir tur. Bak.
Şöyle.
Kadriye al, sen ilk yaptığın gibi yapsana.
Tamam, bir dakika şöyle bak.
Erva'ya göster dur. Evet. Aynen öyle yapacağım.
Ver bak. Şöyle. Bak nasıl yapacağım biliyor musun? İlk yaptığımda böyle yap.
Bak Kadriye ilk aldığında içinde bir kere dönüyor.
Bak.
Bak böyle, gördün mü?
Ha.
Şöyle.
Bak şöyle.
Ver bak.
Ama şimdi daha iyi yapıyorsun.
Elmacık.
Dönmeden daha iyi yapıyorsun.
Hı hı. Şimdi Erva'ya ver, Erva'ya ver.
Anne durun bakın.
Aferin sana.
Tamam. Yeter şimdi Erva'ya ver ama sıra onda.
Dedim biraz.
Biraz ileri git. İleri. Bu tarafa gel bak vantilatöre değersin. Tamam.
Arkadaşlar değişik değişik oyunlar oynayacağız.
Evet.
Anne.
Şimdi ne oynayacaksınız?
Dırın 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 dırın.
Evet, ben videoyu burada kapatıyorum. Ne oynayacaksan gidip getir, ben devam ettireceğim. Çevir. Aferin.
Arkadaşlar şimdi oyuncak bebeklerimi çalalım. Evet onu bırak.
Evet, bunlar Kadriye'nin anneannesinin evindeki oyuncakları.
Bunlar küçük oyuncak.
Erva'nın da babaannesinin evi. Ne var onun içinde?
Oyun, küçük bebekler var. Şimdi bunlar dizip oynayacağız.
Hepsini dök bakalım, dök.
Onları kaldırın.
Onlar hepsi yumurtadan çıktı değil mi? Ozmo'dan.
Evet.
Bakalım. O büyük bebeği çek. Tamam, hepsini düz. Hepsini halkanın içine düz.
Evet.
Al halkayı.
Başlayalım.
Ne yap biliyor musun?
Arkadaşlar.
Böyle çemberin içine diz.
Arkadaşlar bu çıkabiliyor. Bakın.
Bebeğin saçları mı çıktı?
Evet.
Biraz ileri gitseydiniz ya. Çok beriye geldiniz. Arkaya. Arkaya, arkaya, arkaya.
Ha.
Tamam.
Arkadaşlar balina buldum.
Evet. Çok güzel bir balina.
Bunun kafası nerede?
Başka ne var? Başka ne oyuncaklar var bakalım.
Ve unicorn var.
O ejderha değil mi?
Unicorn sanırım.
Unicorn mu?
Sanırım.
Bakayım. O Pino. Pino.
Pino'ymuş.
Pino.
Ee,
Başka? Hepsini diz.
Onun kafası o mu?
Köpeğin başı, köpeğin kafası vücudundan ağır olduğu için bak düşüyor.
arkadaşlar şu kızın eteği çıkabiliyor.
Ondan kaç tane var? Çok vardı ondan. O bebekten nerede?
Bilmiyorum.
Vardı ondan.
Arkadaşlar bu da deniz kızı. Bunun burası çıkabiliyor.
O bebekten dört beş tane vardı Kadriye. Nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Böyle bir kayıkçı var.
Bence, bence anneannen atmış.
Şöyle bir kayıkçı var.
Bu da deniz kızı.
Ejderhanın kafası nerede? Şu mu? Ya timsah ya.
Evet o. O.
Çok güzel ama bu küçük oyuncaklar.
Şöyle bir timsah var. Bir dakika.
Bu da
İnek.
inek.
Timsah.
Timsah.
Bak.
Köpeğin yanına değil. İneğin yanına değil. Bunun... Arkadaşlar şimdi düzdük bunları. Çocuğun doğum günü haberi yok.
Hangi çocuğun doğum günü?
Buna.
Ayıcığın.
Bu odasında otursun.
Evet.
Arkadaşlar böyle arkadaşları gelmiş.
Biz ona bir şey yap. Ona hediye aldı orada.
Evet.
O, o da onun hediyeleri mi?
Şöyle ben göstereyim.
Gösterelim mi?
Böyle bir polis arabası.
Erva.
Popüler.
Erva dur Erva.
Ha, popitleri de koyabilirsin etrafa. Çok güzel o popitler.
Erva.
Biri neyle? Popitin biri Beşiktaşlı.
İçine koy. İçine koy içine.
Kadriye, popiti gösterir misin?
Tamam bekle göstereceğiz şimdi.
O da Hello Kitty mi de?
Evet.
Ver.
Hayır, kediydi kedi.
Kedili mi?
Arkadaşlar doğum günü hediyelerimde bir tane po am, am, polis arabası.
Evet.
Bu e, top.
Beşiktaşlı top.
Beşiktaşlı bu. Bu da kedi.
Biraz ileride göster, görünmüyor.
Bu da bebek.
Şöyle bir canavar.
O Tazmanya canavarı Erva.
Şu da bebek.
Çizgi filmi de vardı onu. Hiç izledin mi?
Evet, izledim.
Çok güzeldi.
Şu da bebek.
Evet.
Şöyle bir bebek.
Elva onu ver koyalım.
Şöyle.
Elbisesi nerede onun Kadriye?
Bilmiyorum. Elbisesi kayboldu.
Anne bundan bir tane daha vardı. Bu nerede?
Bence anneannen atmış. Çünkü bir sürü onlardan vardı.
Babaannem de her şeyi atıyor. Şöyle.
Atmış, bir de diyor eve hırsız girmiş. Duydun mu biraz önce? Ne dedi Kadriye?
Evet.
Dedi eve hırsız girmiş, Kadriye'nin oyuncaklarını almış.
Yok bir
Ama oysa ki anneanne yarısını çöpe atmış Kadriye oyuncaklarını.
yok büyük büyük adam gidecek, oyuncakları alacak, oynayacak.
Yani alıp çocuklarına mı götürecek?
Bu da çıplak bebeğimiz.
Şöyle bir le, Legolar var.
Onu Erva gösterdi.
Lego.
Evet.
Saçı açık pembe. Bakın şöyle.
Tamam şimdi gel oturun oturun.
Saçını bağlayayım mı? Bunun saçı çok güzel. Ellediğinizde yumuşak.
Biraz ileri git. Evet şimdi ne yaptınız?
Arkadaşlar.
Bak burada bir Kinder Joe varmış.
Evet.
Evet.
Aslında o kumbara.
Evet. İçinde şeker var. Şeker çikolata var ama o kumbara olarak da kullanılabiliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çocuğun haberi yok. Biz ona sürpriz yaptık. Şimdi pasta yapacağız.
Evet.
Evet. Pastayı Legoları Ben şunları çıkartayım. Onları
Lego'dan mı pasta yapacaksınız?
Evet.
Evet. Arkadaşlar şimdi pasta yapıyoruz. Ben de şunu yapayım.
O düşer öyle, altına bir tane destek koyman lazım. Evet öyle.
Bunu ben başka yok.
Kadriye o büyük parçaya onun altına koy. Büyük parça. Şurası tam oturmadı.
Bir tane de bu tarafa koy. Bu tarafına.
Tamam.
Mavinin üstüne tak, bir tane daha tak.
Yok, takma.
Evet.
Takma.
Nereye takacaksın ya?
O zaman bunu böyle tak.
Erva hayır. Arkadaşlar şimdi Erva.
Öyle olması gerekiyor.
Altını büyük yap ki üstüne çıkabilesin. Üstüne tekrardan düzmen için altını büyük yapman lazım. Bak eğri oluyor öyle.
Tamam. Yapacağım.
Onu ortaya taksana sen.
Hangisi?
Sarıyı, sarıyı tam mavinin üstüne tak.
Bak böyle.
Tamam.
Hayır.
Bunu da böyle yap.
Tamam işte pasta öyle olur.
Tamam.
Şuralarını biraz. Arkadaşlar Erva dur getirme. Şimdi getirme, biz getireceğiz. Görünüyor. Arkadaşlar pastamızı yaptık. Şimdi
Çemberin içine koy.
kral koltuğu gibi oldu.
Canım çok sıkıldı. Artık Ikea'ya gitmek istiyorum.
Gel.
Elinden tutun.
Gel bakalım, gel beni kapat.
Gelin bakalım, gelin bakalım.
Gözünü kapat.
Şunları açalım.
İyi ki doğdun.
Ayıcık.
Aa, dur. Adı neydi bunun?
Ayıcık bomba olsun.
Ayş. Ayşe.
İyi, ayıcık bombo.
Hayır Ayşe.
O erkek ama.
İyi ki doğdun ayıcık bonbon.
Oh, iyi ki doğdun ayıcık bombo.
İyi ki doğdun ayıcık bonbon.
İyi ki doğdun ayıcık bombo.
İyi ki doğdun. İyi ki, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Hadi yeter, üfletin.
Mutlu yıllar sana.
Yıllar sana.
Evet, aferin.
Bye bye.
Çok güzel bir video oldu.
Arkadaşlar da burada. Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.